Hangi Sünger Bob karakteri olduğunu öğrenmek istiyor musun? O zaman tam doğru videoya geldin. Kuralları okuduysan sorularla başlayalım. Soru bir. Bikini Bottom'da ne yapardın? A, B, C ya da D. Hangisini seçmek istiyorsun? Soru iki. En sevdiğin yemek nedir? Soru üç. Nerede yaşamak isterdin? Şık bir lüks ev mi? Ya da rahat bir kaya mı? Soru dört. Boş bir günü nasıl geçirirsin? Soru beş. En iyi arkadaşın kim olurdu? Patrick mi? Salyangoz Gary mi? Kimse sadece sen misin? Ya da Sandy mi? Soru altıya gelmeden bonus bulmaca. SpongeBob'un hayran olduğu süper kahramanın kedisinin adı nedir? Bu sorunun cevabını biliyor musun? Doğru cevap A. Soru altı. Hangi hobi sana uygun? Ve bu sorudan itibaren yine puanlarını say. Soru yedi. Hazır mısın? Hangi müziği dinlersin? Ve soru sekiz. Strese nasıl tepki verirsin? A, B, C ya da D mi? Soru dokuz. Başarı senin için ne ifade eder? Gelelim soru ona. Sana uygun evcil hayvan nedir? Salyangoz mu, robot mu? Soru on bir. En sevdiğin gün hangisi? Pazartesi, cumartesi, tüm günler mi, kötü ya da pazar mı?
Diğer soruya gelmeden bu videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Gelelim soru on ikiye. En çok ne giymeyi seversin? Soru on üç. Hayalindeki meslek nedir? Soru on dört. Komşularınla nasıl geçinirsin? Soru on beş. Seni ne mutlu eder? A, B, C ya da D mi? Soru on altı. Seni en iyi tanımlayan renk hangisi? Kahverengi, sarı, pembe ya da siyah mı? Gelelim soru on yediye. Sana uygun motto nedir? Soru on sekiz. Arkadaşlık senin için ne kadar önemli? Soru on dokuz. Güne nasıl başlarsın? Ve yirmi beş sorudan soru yirmi. Canın sıkıldığında ne yaparsın? Bonus bulmaca, hazır mısın? Plankton bilgisayar eşinin adı nedir? Bu cevabı biliyor musun? Doğru cevap B. Soru yirmi bir. Sorunlarla nasıl başa çıkarsın? Ve soru yirmi iki. En sevdiğin element nedir? Ateş, su, toprak ya da hava mı? Soru yirmi üç. En büyük gücün nedir?
Ve soru yirmi dört. Arkadaşlarında neyi önemsersin? Ve gelelim en son soruya. Soru yirmi beş. Senin için kim rol model olurdu? Şimdi bütün puanlarını say ve gelelim sonuçlara. yirmi beş ve kırk puan arasıysan o zaman Bay Yengeç'sin. kırk bir ve altmış puan arasıysan o zaman Deniz Yıldızı'sın. altmış bir ve seksen puan arasıysan o zaman Sandy Cheeks'sin. Ve seksen bir ve yüz puan arasıysan o zaman SpongeBob Sünger Bob'sun. Bu videoyu beğendiysen o zaman abone olmayı unutma ve yorumlara yaz hangi karakter sana çıktı. Ve devam etmek istiyorsan o zaman buradaki videoya tıkla. Diğer videoda görüşürüz.